Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır böyle bir giriş yok <laughs> ve yeni video gelmiyor. Zaten bana sosyal medyadan da ulaşan çok kişi oldu. Hani neden video gelmiyor, YouTube'a ara mı verdin ya da tamamen bitirdin mi gibisinden. Evet, sorular soran bayağı kişi oldu. Hani bu süre zarfı içerisinde beni yalnız bırakmadığınız için hepinize öncelikle teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim, aslında ben size video çekmiştim tabii ki. 3 Ocak Pazar günü size ben bir vlog videosu çektim. AVM'de geçen bir vlogtu. İşte o gün eve geç dönmüştük. O yüzden hani editleme yapamadım. Yarın yaparım diye düşünmüştüm. Fakat yapamadım. Yani kısmet olmadı. Öyle söyleyeyim. Çünkü 4 Ocak günü babamı kaybettim. Zaten bir hastalığı vardı ve hani beklemiyorduk tabii ki. Ani oldu hepimiz için. O yüzden hani o videoyu editleyip YouTube'a aktarmak gibi hiçbirimizin hani öyle bir psikolojide değildik açıkçası. Ne ablam ne ben, biliyorsunuz ablam bana çok yardımcı bu konuda. Hani onun da böyle bir psikolojisi yoktu tabii ki. O yüzden uzun bir zamandan beri hepimiz kendimizi toparlamaya, bu duruma kendimizi alıştırmaya çalışıyoruz açıkçası. Ben de 15 tatilde size fazla fazla video yüklemeyi isterdim. Ama kısmet değilmiş diyelim. Önümüzde daha çok zaman var. Bu arada bu süre zarfı içerisinde 3000 aboneye ulaştık ve ben ne zamandan beri hani 3000 abone olmayı bekliyordum açıkçası. Kutlayamadım, üzgünüm. Ama hani bu videodan size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü 3000 abone gerçekten benim hiç tahmin etmediğim bir rakam. Ve gerçekten kısa bir süre içerisinde bu kadar büyük bir aile olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu süre zarfı içerisinde video gelmemesini de anlayışla karşılayacağınızı umarak şimdiden size teşekkür ediyorum. O zaman siz daha önce izlediğim videoyu izlemeye geçebilirsiniz. Bay bay.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden çok çok istediğiniz vlog videosunu çekiyorum. Fragmanını izlediğimizden beri ilgimizi çeken ve sonunda vizyona giren Delibal filmine gideceğiz. Bu arada o mini vlog videomda evet Marmara Park'a gitmiştim ama şimdi Perla Vista'ya gideceğim. Oradaki sinema daha rahat. Öyle yani şimdi Delibal'a gideceğiz. Sonra AVM'de biraz turlayacağız. Onların hepsini zaten çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Perla Vista'da görüşmek üzere. Bay bay.
Herkese yeniden merhabalar. Biz şu an Perdevistan'ın tam karşısında bir McDonald's varmış. Ona geldik. Bizim seansımız aslında geldiğimizde 2 saat falan vardı. O yüzden işte hani bir oyalanalım falan geldik, işte patates falan filan aldık. Öyle atıştırmalıklardan aldık. Şu an 1 saate indi. Bir saatimiz var hala. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sıkıldık biraz ama Deli Bal'a değer bence. Çok merak ediyorum çünkü. Bir de herkes bana bakıyor. Bu da biraz vlog çekmek zormuş. Neyse. Öyle ben zaten sinemaya gittiğimizde de çekmeye devam edeceğim. O zaman şimdilik filme kadar. Bay bay. Şimdi yine seansın geçmesini beklerken Madame Coco'ya geldik. Böyle geziyoruz. Daha var seansa. Biraz gidelim. Beklemezsin, biraz daha gezdireyim. Ben bu kitabı çok merak ediyorum. Bir gün beni ağlayacaksın. Tunç İlkman böyle el yazısı yazılmış. Mesela bunu okuyayım size. Dünyada sanmaktan hüzünlü fiil yok. Nokta. <laughs> Çok bunu merak ediyorum. Çok güzel ajandalar var. Mesela bu Fiona. Müzik dinliyor. Sonra Peri. Peri böyle kahve içiyor. Sonra Lila. Lila benim. Bakar mısınız gözlüklü? Ya ben ya. Bildiğiniz ben. Beni yapmışlar. Sonra Türkan Şoray falan var.
Ha. Anne ya
Adile Naşit.
Şey yani açıyorsun.
En güzelim. Bu çok güzel. Bunun için özel beyaz kalem almak lazım.
Bunun içi beyazmış. Mesela.
Aynen mesela.
Şu anda AVM'nin içerisindeyiz. Böyle tam karşımızda sinema var. Burada da böyle sarı koltuklar vardı. Araba gibi böyle çok güzel. Öyle. Şu an saat 3.30. 4'te bizim seansımız var. Yani yavaş yavaş sinema salonuna doğru gideceğiz. Ben orada da video çekmeyi düşünüyorum. Bakacağım izin veriliyorsa. Öyle. Yani az kaldı vakit. Çok heyecanlıyım. Bakacağız.
Bunlarda öğrenci var mı? Var.
Hayır, Allah rızası için bitirmesin, evlensin.
Kaygısız mışıl mışıl, bana emanet gül yüzünde gülümseyen huzur. Hani gitmiştik ya ikimiz.
Umut benim gidecek.
Ya boş ver. Söyleriz sonra.
Barış dur. Koşamıyorum.
Kaptan.
Evet. Biz şimdi çıktık filmden ama <laughs> çok kötüyüm çünkü gerçekten hıçkıra hıçkıra ağladım. Abartmıyorum, her sahnesinde ağladım. Çok iyi bir film. Bence kesinlikle gitmelisiniz. Harikaydı yani, tek kelimeyle. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi biz artık eve döneceğiz. Bu kadardı. Bay bay.